Evet, hep karşılaşıyorsunuz malumunuz. Bu tepkileri birçok anlama taşıyan, birçok yere çekenler var. Ancak yanılıyorlar. Maalesef geçmişten günümüze hani deriz ya sinir sıkışması diye tabir ettiğimiz. Dolayısıyla beyefendi onlardan bir tanesi, yıllarca duygularına hep sabır göstermiş, artık çıkmaza girmiş. Zarar verme arzusu, sevdiklerine, kendisine zarar verme arzusu, üstünü yırtma, hatta bununla ilgili bir geçmişi var. Bu kötü bir haber mi? Bilakis muazzam güzel bir haber. Bu işin finalinde bilinçaltındaki olumsuz kodlamaların tamamı temizlenmiş, aklın, fikrin, mantığın, sevginin, saygının, hoşgörünün devreye girdiği bir süreç gelecek. Artık sahaya, insanlara, ailesine, çevresine daha sevgiyle bakacak, adapte olabilecek, ön yargılarından kurtulmuş olacak. Evet, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nasıl hissediyorsunuz?
Çok rahatlıyorum şu anda.
Şu hareketlerden sonra değil mi?
Çok rahatlıyorum, evet.
Normalde ne kadar ilginç, ürkütücü ya da korkutucu gibi değil mi?
Evet. Doğru tahmin edebiliyorum ama çok rahatlıyorum şu an.
Evet. Şimdi dışarıdan bakana tabii bu tepkiler korkutucu. Aksine bırakın beden istediği her şeyi yaşasın diyoruz biz burada. Sohbet ediyoruz. Bakın hiç şöyle ki ben tabii en nihayetinde yüzünü göstermek istemiyorum. Ayıp mı? Kesinlikle hayır. Yanlış mı? Kesinlikle hayır. Zaten ayıp, yanlış işte diyerek bu hale geliyoruz zaman kaybettiğimiz için. En nihayetinde geldiğimiz nokta çıkmaza girmiş oluyoruz. Nefes alamaz hale geliyoruz. Önümüzü göremez hale geliyoruz. Daralmış hale geliyoruz. Sevdiklerimize, çevremizden uzaklaşır ve zarar verme arzusu, bedensel ağrılar, hatta bedensel şikayetlere doğru hızlı bir şekilde bizi sürükleyebilir. Dolayısıyla çok önemsememiz gerekiyor. İniş çıkışlar bu tarz görebiliyoruz. Tabii dönem dönem böyle kısa kısa sizler için bilgi için görseller çekmeye, aydınlatmaya, bilgi paylaşmaya çalışıyoruz. Umarız faydalı oluyoruzdur. Herkese sağlıklı ömürler diliyoruz. Görüşmek üzere.